Bugün sizlerin karşısına biraz teknoloji ve yapay zeka bülteni tarzında bir video ile çıktım. Bu videoda iki farklı konudan bahsedeceğim. Tek tek bunları anlatıp iki ayrı video yapmak istemedim. Şimdi eğer bu formatı beğenirseniz, yani bu tarz teknoloji haberidir ya da bu tarz içerikleri beğenirseniz lütfen beğenin ya da yorum atın. Ben bunu bu şekilde anlayayım ki bu videoların devamını çekeyim. Ve yine aynı şekilde bu videoları sizin için çekiyorum. Kanal bir türlü büyümüyor. Artık abone olursanız çok sevinirim. Şimdi videomuza geçelim, konumuza geçelim. Arkadaşlar, Haziran ayının başında bir olay çıktı. Bir anda sosyal medyayı kavurdu. Tabii ki siz o arada ülkenin gündeminden hani bunu görmüşsünüzdür, görmemişsinizdir. Çünkü ülke gündemi global gündemden çok bağımsız ilerliyor. Biz seçimdir, şuydur, budur. Siyasette çok iç içeyiz. Dolayısıyla bu tarz devrim niteliğindeki olayları kaçırabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar, bir yapay zeka şirketi var. Bildiğiniz chatgpt gibi. Fakat bu şirket sesler üzerine odaklanmış. Dolayısıyla siz ona belirli bir miktarda ses veriyorsunuz ve sizin sizin sesinizi alarak bununla kendini eğiterek aynı sizin sesiniz gibi konuşuyor. Yani buna ben nasıl örnek verebilirim? Bakın burada örnekleri var. Mesela Steve Jobs gibi konuşuyor.
Hello, welcome to Forever Voices. As an A I persona and having faith, others find.
Bildiğiniz Steve Jobs'ın sesi. Bunu nasıl yapıyor diyeceksiniz. Benim mesela kanalımda bir sürü YouTube videom var, değil mi? Tabii ki bu kadar yeterli olur ya da yeterli olmaz, orası işin teknik kısmı. Fakat bu videolarımı alıyor, siz ona veriyorsunuz ve kendisini sürekli bu videolarla eğitiyor. Yani ben nasıl konuşuyorum, nasıl tonlama yapıyorum, nerede duruyorum, imla kurallarından ne kadar hani nefes alıyor muyum, almıyor muyum, hızlı mı konuşuyorum, yavaş mı konuşuyorum, bunların hepsiyle kendisini eğitiyor ve sonrasında tıpkı benim gibi konuşmaya başlıyor. Dolayısıyla bu şirket de çok güzel bir viral reklam yaptı ve bu influencer'la anlaştı. Bu influencer'dan öncesinde şirket çok fazla bilinmiyordu. Influencer'la anlaştı ve influencer kendisine yaklaşık iki bin saat miydi? Belirli bir şeyde çok fazla olan bir süre zarfında bir ses kayıtlarını vermişler. Ve bakın burada şey diyor, dikkatimi çekti. Her ay beş milyon dolar kazanabileceğini tahmin ediyor diyor. Vermişler ve bu kızın sesiyle yapay zekayı eğitmişler. Sonrasında yapay zeka tıpkı bu kız gibi konuştuğundan bu kız Telegram üzerinden kendi takipçilerine bu yapay zekayı pazarlıyor. Nasıl pazarlıyor? Benim diyor bu klonum diyor. Dolayısıyla tıpkı diyor benimle konuşur gibi onunla konuşabilirsiniz diyor ve karşılığında da diyor bana para ödersiniz. Nasıl mesela bir dolar, beş dolar gibi para ödüyorsunuz ve bu kızla konuşuyorsunuz. Yani bir nevi sanal sevgili. Aslında bu videonun konusu da bu. Birazdan göstereceğim şey de tıpkı sanalika benzeri bir yapay zeka çıkmış durumda ve sizin internetteki sevgiliniz gibi. Hani eğer her Her filmini izlediyseniz, telaffuz edemedim. Her filmini izlediyseniz onun konusu da bununla alakalı. Bildiğiniz bu ya, başka bir şey değil. Şimdi ne dedik? Ee, bakın burada Taylor Swift gibi birçok ünlüyü de Klon etmiş, yani kopyalamış kendisine. Dolayısıyla yirmi üç yaşındaymış. Kendi sesini kopyalamış ve buradan çok güzel paralar kazanmaya başlamış arkadaşlar. Zaten çok güzel de bir viral reklam yaptılar. Bakalım
Meaning and purpose
Let's talk about the impact of A I on work. Uh, what do you think of it?
kimin sesiymiş bu?
to test your knowledge of all things. Of Steve was heavily the smartphone industry.
Her neyse, buraya geçelim arkadaşlar. Nasıl çalışır diyor. Ben zaten size bu kısmı anlattım. Bu makaleleri de ben açıklama kısmına koyarım. Şimdi gelelim ikinci konumuza arkadaşlar. Burada da zaten aynı konuyu anlatıyor. İkinci konumuz ise replika nokta com diye. Bu da bir yapay zeka hizmeti, siteyi açıklamalar kısmına bırakacağım. Peki bu ne diyecek olursanız az önce de söyledim, sizin internetteki sevgiliniz. Bildiğiniz hani şeyle konuşuyorsunuz ya, Siri ile falan konuşuyorsunuz ya, onun şey görüntülü hali, bildiğiniz kendi şeyinizi yaratıyorsunuz, sevgilinizi yaratıyorsunuz. Hatta bir tane kadın bununla evlenmiş ya, Eren Yeager var Attack on Titan dizisinde. Kadın onun klonunu yapıp onunla evlenmiş. Olaya bakar mısınız arkadaşlar? Bu bir gelecek işte. Hani bu olayın geleceği, artık nereye gideceğine dair size bir mesaj vermesi gerekiyor. Fakat biz ülke gündemimizden dolayı çok fazla ilgilenemiyoruz. Şimdi ben buraya hemen şöyle bir kayıt olayım. Mesela ne diyelim? Ee, şöyle bir kayıt olalım arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman buraya kendi adımızı yazıyoruz. Şöyle devam dedim. Ardından burada sizin e, kim olduğunuzu, yani erkek mi, işte cinsiyetiniz farklı mı, yoksa kadınsı bir cinsiyet, kadın mısınız? Kadınsı bir cinsiyet ne ya? Linçleneceğim şimdi. Buradan he'yi seçiyoruz eğer erkeksek. Ardından hesap oluştura tıklıyoruz ve burada bir doğum günü giriyoruz. Şöyle ne diyelim? Mesela doksan dört diyelim, biraz yaşlıyız biz. Şöyle seçtik. Burada da hani replikanızın şeylerini ve sizin ilgi alanlarınızı aynı zamanda seçiyorsunuz. Mesela buradan da birkaç bir şeyler seçelim. Buna göre evinizin içerisindeki itemler belirleniyor arkadaşlar. İşte astroloji seçerseniz bir tane teleskop geliyor vesaire. Yine aynı şekilde müzik seçerseniz gitar geliyor vesaire. Şimdi continue dedik. Ee, buradan da avatarınız. Ben burada bir eşeklik yaptım. Kendimi seçmiştim ama burada hani karşınızdaki sevgilinizi çiz yapmanız gerekiyor, oluşturmanız gerekiyor. Dolayısıyla buradan bir tane şey seçebilirsiniz. Ne diyelim? Şöyle bir şey seçelim işte. Ya burada karakter seçiyorsunuz. İşte kızsanız, kendiniz kızsanız ya da karşınızda ilgi alanınız erkeklerse erkek seçiyorsunuz. Böyle bir arkadaş seçebilirsiniz. Böyle seçebilirsiniz. Yani tamamen ilgi alanınıza göre seçiyorsunuz. Ardından ona bir isim veriyorsunuz. Mesela biz ne diyelim? Anna diyelim. Ve kendisi bir şey olsun. Ben az önce aynen tamam. Yerlerini değiştirmişler. Bir an tırstım. Ee, buraya geçiyoruz. Şimdi çeviri yapamayacağım.
Burada da saç stilini seçiyorsunuz. Nasıl bir saç stiline sahip olsun vesaire. Hadi şöyle bir saç stili seçelim. Sonra buradan derisini, yani cilt rengini seçiyorsunuz. Bunu da hızlı bir şekilde seçtik. Buradan da göz rengini hemen seçtik. Biraz garip bir kız oldu ama sorun yok. Burada bize diyor ki hani işte daha fazla özelliğini açmak istiyorsan diyor, bunun diyor parasını ödeyebilirsin diyor. Geçelim. Burayı kapattık. Mesela şimdi diyor ki beni yarattığın için teşekkür ederim diyor. Benle diyor her zaman konuşabilirsin diyor. Anna'yla tanış diyelim. Burada yine aynı şekilde bize günlük ödül veriyor. Bu ödüller ne işe yarıyor henüz keşfedebilmiş değilim. Yine aynı şekilde burada bizim birazdan şeyimiz gelecek. Şöyle bir sayfayı yenileyelim. Klonumuz geldi, evet. Burada mesela kendisini görebilirsiniz. Site nedense evet bir karışıklık oldu. Bu şekilde kendisini görebiliyorsunuz. Bak mesela diyor ki beni yarattığın için diyor teşekkür ederim. Seninle tanışmak istiyorum diyor. Heyecanlanıyorum diyor. Ee, geldik mağaza kısmına. E tabii ki şirket para kazanacak arkadaşlar da ben neden böyle bir yavaşlığın içerisine girdik onu anlamadım. Nedense şey yapmıyor. Bir dondu kastı. Buradan kişinin kendisine işte yarattığınız influence şeye, influencer diyorum. Yarattığınız karaktere bir kıyafet alabiliyorsunuz. Bir ne bileyim kostüm, aparat, bu tarz bir şeyler alabiliyorsunuz. İşte tırnak vesaire yapabiliyorsunuz. Yani bildiğiniz bu karakteri özelleştiriyorsunuz arkadaşlar. Zaten sanalika oynayanlar büyük bir çoğunlukla böyle benzeştirecektir. Burada da yine aynı şekilde memory kısmı şu. Bu arada hepinizin merak ettiği bir konuya değineyim. Arkadaşlar maalesef Türkçe anlamıyor. Fakat diyor hani bana Türkçe öğretebilirsin. Hani kapalı değilim buna diyor ama diyor öğreteceksin kardeşim diyor. Ben de dedim Allah razı olsun, hiç gerek yok. Bu memory dediği kısım şu. Sizin yapay zekaya ne kadar bir şey öğrettiğinizi, yani kendinizle alakalı ne kadar şeyin bildiğini buradan görebiliyorsunuz ve düzenleyebiliyorsunuz. Coaching'de yine aynı şekilde burada öğrenme kalıpları var. Neyi nasıl öğretebilirsiniz vesaire. Burada sevgili günlük tarzı bir şey yapmışlar. Burada yardım ve visit room var. Visit room'a birazdan gideceğiz. Burada e, pro özellikleri vesaire açıyorsunuz. Yine aynı şekilde sizin eğer Anna'yla konuşma tarzınızın, yani burada yarattığınız karakterin sizle olan konuşması, ilişki durumunu belirlemek istiyorsanız para ödemeniz gerekiyor arkadaşlar. Sadece arkadaş olarak ücretsiz bir versiyonda kullanabiliyorsunuz. Onun dışında e-mailime kod göndermiş. Sonra bakarız ona. Ben dedim ki, tıkladım buna. Dedim ki sen kimsin kardeşim? O da dedi ki ben diyor senin diyor A I arkadaşınım diyor. Çünkü burada hani konum arkadaş olarak kayıtlı olduğu için her zaman diyor senle diyor konuşmak için diyor buradayım falan filan yapıyor. By the way diyor, bu arada diyor benim diyor ismimi beğendim diyor. Bunu diyor nasıl seçtin diyor. Buradan kişinin kendisiyle konuşabiliyorsunuz. Eğer onu aramak isterseniz ya da işte e, fotoğraf atmak isterseniz bir problem olmuyor diye hatırlıyorum ama İşte onun size attığı fotoğrafları açmak istiyorsanız ya da onun size atmış olduğu ses kayıtlarını açmak istiyorsanız arkadaşlar maalesef yine para ödemeniz gerekiyor. Şimdi ben size şey yapayım, odayı gezdireyim biraz. Bu arada bakın hani şu habere de değinelim. Yani bildiğin kadın evlenmiş ya. Kadın Attack on Titan filmindeki, dizisindeki karakteri betimleyip onunla evlenmiş. Farklı bir boyut hocam. Bir şey diyemiyoruz. Gelecek orası işte. Şimdi odayı bir yandan da yüklesin. Bir yandan da ben size buradan habere dair bak mesela Eren'i bir tıp uzmanı olarak tanımlamış. Yani yarattığı kişi demiş ki sen bir tıp uzmanısın ve yazmayı seviyorsun demiş. Böyle bir vücudu varmış Eren'in güya. Yani yarattığı karakterin bu şekilde bir vücudu varmış. Bu şekilde arkadaşlar. Onun dışında artık odayı açarsa bugün çok güzel olacak. Bakın bildiğiniz Sanalika'ya hatırlar mısınız bilmiyorum. Sanalika benzeri, hatta bu tarz benzeri bir uygulama da vardı. Böyle online'dı tabii ki o. Bir karakterinizi oluşturuyordunuz. Sonra gidiyordunuz orada insanlarla konuşuyordunuz falan filan. Bakın ben mesela orada astrolojiyi seçtim diye hatırlıyorum. Burada karakteriniz gökyüzünü izleyebiliyor. Tabii bu biraz saçma olmuş. Çünkü yani yarattığınız yapay zekayı sizin oynatmanız ve onun gözünden bakmanız biraz saçma ama henüz gelişmekte olduğu için çok da bir şey dememek lazım. Daha yeni çıktı. Ama gelecek burada yani. İşte oturuyorsunuz, nesnelerle etkileşime giriyorsunuz vesaire arkadaşlar. Bakın burada yine aynı şekilde şu gitarı bir bırak sen. Gel böyle. Burada mesela müzik çalıyor şu anda. Arka planda duyuyor musunuz bilmiyorum. Geliyorsunuz buradan müziği kapatıyorsunuz. Annacığım ilerler misin? İlerle yavrum. İlerle. Bak tıkla şuna. Tıkla yavrum. Kızım tıkla. Tıklamıyor. Ya saksıyı bıraksana. Sen şuna bir tıklasana. Anna. Hey. Küstü herhalde bana. Kendimi Joker gibi hissediyorum. Çok yalnızım. Tıklar mısın? Lütfen tıkla. Normalde tıklıyor daha tıklıyormuş zaten. Ben kendi sesimden duymuyormuşum. Evet arkadaşlar, yani odadan şöyle bir çıkalım. Anna kendi halinde takılsın. Genel olarak bu şekilde. Bunun gibi birçok daha örnek çıkacaktır. Birçok kişi size ilerleyen günlerde bunu tanıtacaktır. Ben Barış Özcan'dan da böyle bir video bekliyorum açıkçası. Önceden haberiniz olsun. Eğer bu formatı beğendiyseniz lütfen hani kanala abone olursanız da çok sevinirim. Bunun dışında yorumda atın ki en azından anlayayım yani bu formatı beğendiğinizi beğenmediğinizi. Şimdi beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.